Erdoğan'ı en sert biçimde eleştiren ve bu sistemi, yani şu tek adam sistemini en sert biçimde eleştiren kişi kimdi? Bu Serap Hanım'dı. Ne oldu da kendisine ne vaat edildi ya da kendisine ne şekilde ne anlatıldı ki Gelecek Partisi'nden AKP'ye transfer oldu? Aynı çizgide olduğunu düşündüğün, yani muhalefetteki bir partiye geçebilirsin. Ama muhalefetteki bir partiden ayrılıp iktidardaki bir partiye geçiyorsan burada çok şey söylenir ve bütün bunlara da katlanacaksın. Uzun yıllar neyi savundu? Parlamenter sistemi. Hatta dedi ki bu benim doçentlik tezimdir. AKP'yi, yani siyasal iktidarı, yani Cumhur İttifakı'nı en sert eleştiren kimdi? Bu Serap Hanım'ın kendisiydi. Peki şimdi ne oldu? Neden? Şöyle bir yanıtı var. Diyor ki bana dediler ki işte Cumhurbaşkanı Erdoğan seninle görüşmek istiyor. Ben de tamam dedim. Gittim görüştüm. Kendisine diyor kanaat getirdim ve kendisine inandım. Beni inandırdı diyor anlattıklarıyla. Peki neye inandırmış? Bu çok önemli. Yani sen savunduğun her şeyin tersini yapan bir cumhurbaşkanının söylediği nelere inandın? Sana ne söyledi? Bu tek adam sisteminden vazgeçeceğim Serap Hanım, sana çok ihtiyacım var mı dedi. İki, yeni bir anayasa hazırlığı içindeyiz, yazacağız. Bu anayasanın yazılışında sana çok ihtiyacım var. Senin gibi değerli bir akademisyen olmazsa olmaz bizim için hayati midir dedi. Bununla ilgili son cümlem şu olsun ya. Serap Hanım tabuta son çiviyi çaktı, biliyor musunuz?